Çök, kapan, tutun. Yemyeşil yeşil bir ormanda Bodo isimli bir fil yaşardı. Bodo her sabah erkenden kalkar, ormanda gezintiye çıkar ve neşe içinde koşardı. Bir sabah yine koşarken çok susadı ve ormandaki göle gitti. Tam su içecekti ki, "Merhaba!" "Hey, merhaba." diye bir ses duydu. Bodo kafasını kaldırdı ve sesin geldiği yöne baktı. "Merhaba. Sen de kimsin?" diye sordu. "Benim adım Cesur." dedi sevimli aslan. Cesur da kim? Cesur dağın arkasındaki ormanda yaşıyordu. Canı çok sıkılan Cesur yeni yerler görmek ve yeni arkadaşlar edinmek için yolculuğa çıkmıştı. Göl kenarında dinlenirken Bodo ile tanıştı. Bodo ile Cesur hemen arkadaş oldular ve sohbet ederek ormanda gezmeye başladılar. Yürürken Bodo bir anda durdu ve ''Şşşt! Sessiz ol! Arkadaki çalılıktan bir ses geliyor!'' dedi. İki arkadaş çalılıktan gelen sese doğru yaklaşmıştı ki kocaman bir kafa onlara yukarıdan bakıp ''Hey çocuklar merhaba'' diye seslendi. Sesi tanıyan Bodo ''Merhaba cirafu korkuttun bizi ne yapıyorsun orada bu tarafa gelsene'' diye bağırdı. Cirafuyu gördün mü? Cirafu Bodo ile aynı ormanda yaşayan neşeli ve neşeli bir zürafaydı. Çılların arasından çıkan zürafa Bodo'ya yaklaştı ve cesuru göstererek "Bu aslan da kim?" diye sordu. Bodo hemen zürafu Cesur'u tanıştırdı. Zürafu ve Cesur sohbet etmeye başladılar. Onlar konuşurken biraz ileriden Bodo'nun sesi duyuldu. Çocuklar karnım zil çalıyor. Hadi bizim eve gidelim de yemek yiyelim. Eve geldiklerinde bahçedeki masada Bodo'nun annesinin hazırladığı yiyecekleri gördüler ve yemek için masaya yaklaştılar. Bodo masadaki meyve tabağına tam uzanacaktı ki hortumuna kocaman bir arı kondu. Arılardan çok ama çok korkan Bodo, Aa! diye bir çığlık attı ve zıplayarak kaçmaya başladı. Bodo zıpladıkça yer sallanıyordu. Ağaçlardaki meyveler yere düşerken Cesur ve Züraf'a çarpıyordu. Ne olduğunu anlayamayan Züraf, "Cesur, yer sallanıyor. Çok korkuyorum!" diye bağırmaya başladı. Cesur olduğu yerden Züraf'a seslendi. "Sanırım deprem oluyor." Cirafu ayakta durmaya çalışırken ''Deprem mi? Deprem de ne?'' diye sordu telaşla. Cesur ''Cirafu haydi önce dediklerimi yap ve kendini koru'' dedi. Cirafu da ''Tamam ne yapmam gerek çabuk söyle meyveler kafama düşüyor'' diye haykırdı. ''Benim yaptığım gibi çök'' kapan ve masaya tutun dedi cesur. Cirafu cesurun dediklerini yapmaya çalıştı. Ama boynu o kadar uzundu ki. Olmuyor yapamıyorum diye bağırdı cesura. Cesur tekrar seslendi cirafuya. Haydi yapabilirsin çök kapan tutun. Yere çöken cirafu sonunda bir ayağıyla kafasını düşen meyvelerden korurken diğer ayağıyla da masayı sıkıca tutmayı başardı. Çök, kapan ve tutun hareketlerini yaparak tehlikelerden korunan iki arkadaş sarsıntı geçene kadar kıpırdamadan yerlerinde durdular. Sarsıntı bitince ayağa kalktılar ve cesur ''Hala işimiz bitmedi.'' Gidip kendimize güvenli bir yer bulalım Dedi. Yolda giderken de Cırafının sorusunu yanıtladı Deprem nedir? Bazen üzerinde yaşadığımız yer Sallanabilir Yani deprem olabilir Bundan korkmak yerine Çök, kapan, tutun Hareketlerini yaparak Kendimizi korumalıyız İki arkadaş toplanma alanına vardığında ormandaki diğer hayvanların da oraya geldiğini gördüler. Bodo'yu aradılar fakat o hala ortada yoktu. Bodo'ya ne oldu acaba? Bir süre sonra Bodo hortumu kızarmış halde geldi. Girafu Bodo'ya bakıp "Bodo deprem oldu ama sen neden koşarak kaçtın? Deprem olduğunda kaçmak yerine çök" kapan, tutun hareketlerini yaparak kendini korumalıydın, dedi. Bodo hortumunu havaya kaldırıp, Deprem mi oldu? Deprem olmadı. Hortumumu arı soktu. Canım acıdı. Ben de zıpladım. Yer sallandı. Siz de bundan korktunuz mu? <laughs> diyerek gülmeye başladı. Bodo'nun bunu komik bulmasına üzülen cesur ona döndü ve ''Peki bu gerçek bir deprem olsaydı sen ne yapardın Bodo?'' diye sordu. Hata yaptığını anlayan Bodo sustu ve cirafının dediklerini düşündü. Hadi hatırlayalım. Ne demişti? Çök, kapan, tutun. Bu kitabı okuyan çocuklar artık deprem esnasında ne yapmaları gerektiğini biliyorlar.